Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız sizler için on altı yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki için açılım yapıyoruz. İlişki durumu, aşk hayatı. Bakalım terazilerimizi ne bekliyor derken kartlarımız yine uçuyor. Teraziler. Evli olanlar durumunuz. Evli olmayıp stabil ilişkide olanlar. Karmaşık üçlü dörtlü ilişkiler. Yalnız olanlar, flört edenler. Ayrı küs olup barışmak isteyenler. Gidişatta ne olacak? on altı yirmi iki Mayıs. Güneş yükselen teraziler. Gidişat. Evli. İlişkide olanlar. Karmaşık durum. Yalnız flört. Ayrı küs olanlar. Sonuç. on altı yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki sonuç. Evli teraziler. Stabil ilişki, karmaşık durum, flört, yalnız ve ayrı küs olanlar. Arkadaşlar burada güneş var. Destenin dibine bakıyoruz. Burada bir yolculuk olabilir veya agresif bir tutumlar olabilir. Erkek soğuk yapıyor dediğim dedik. Hırçın bir arkadaştır. Bu yolculuk sinirlendirebilir bu insanı. Ya da gitmesi gerekiyordur bir yere ya da uzaktadır bu insan. Arada bir soğuk savaş olabilir ya da ikizler, terazi, kova, böyle bir insanın enerjisi de olabilir. Genç bir enerji de olabilir burada ya da insan yaşlı bile olsa bakın saçları burada beyazdır ama kendisini genç gibi görüyor bu insan. Bir yolculuk var, burada da joker var. Ondan sonra sekiz tılsım güzel bir enerjidir. Erkek artık sorumluluk alıyor. Kadını almış sırtında, artık çayları, suları, nehirleri geçiyor bu insan. Yardım ediyor her türlü kadına. Burada da güneş var, aydınlanma, çocuklar, güzel bir enerji, labirent durum yaranmış olabilir bazılarınızda. Neden? Çünkü burada bir geçici ilişkiler de olabilir. Bu insan geçici olarak da size yardım edebilir. Ya da çocuklarla ilgili bir mevzu, bir aydınlanma olacak ya da bu geçici ilişkilerle ilgili. Ya da e, bir sıcak yerlere gidişiniz e, olabilir. E, bir nehir kenarı, bir, bir yerlere gidebilirsiniz ve orada mutlu bir şekilde el ele tutuşmuş oynayabilirsiniz. Bu genel olarak enerjinizdir. Peki evli olanlar.
E, değnek şövalyesi aktif hareket, e, enerji, kendinden emir, emin bir şekilde bir yolculuk. Arkadaşlar karmaşık ilişkisi olanlar buraya baksınlar. Burada her şey yolunda olan insanlar için geçerlidir. Yani hiçbir sıkıntı yok. Yolculuk var, genç çocuklarınız varsa onlarla ilgili durum var. Kendiniz gençseniz bir enerji, bir libido yükselmesi var. Daha çok erkek burada aktiftir, hareketlidir. Gidişatta ne oluyor? Biraz e, sertleşiyor bu insan. Buradaki kılıç şövalyesi. Bakın burada kılıcı eline alıyor. Sert bir şekilde e, biraz can yakıcı tavrı, hareketleri, soğukluğu, uzaklığı olabilir insanın. Niye? Çünkü bakın burada hiç kadın yok. Evli olanlar. Hiç kadın görmedik biz burada. Erkek kendi keyfi için yaşıyor. Her yerde erkek. Yani bu insan evli, şimdi evli olanlara bakıyoruz. Yalnızlara baksak bunu anlarız. Deriz ki insan öyle hiç kimse yok. Kendi keyfi için yaşıyor. Arkadaşlarıyla buluşuyor falan. Burada öyle bir durum yok. Evli olanlar daha çok erkekler. Kadın yok. Çoluk çocuk yok. Kendi keyfi için yaşıyor. Evet, varlıklı bir insandır. Parası pulu var bu insanın ama daha çok kendi zevki için yaşayan bir insandır bu. Evet. Gidişler, gelişler, yolculuk, sinir, agresif, kıskançlık. Niye? Ben böyle yalnız başıma keyifle yaşayacağım. Böyle bir hava var burada. Ee, bazılarınızda bu sizin genç evlatlarınız olabilir. Belirli bir yaşınız varsa çocukların böyle bir e, ya çocukların yol, yolculukla ilgili ya da çocukların böyle bir kendine düşkün e, yaşam tarzlarıyla ilgili bu ailede bir sıkıntı yaratabilir. Onun için e, dediğim gibi burada bir kadın yok ama e, yani kadınlar gündemde yok. Bu hafta her şey erkeklerin istediği gibi oluyor. Oy, bu neydi? Şimdi stabil ilişkide olanlar eli kolu bağlı, kıpırdayamıyorlar yerlerinden. Bir fedakarlık var burada arkadaşlar ya da e, taraflardan birisi kendisini feda etmiş durumda. Elim kolum bağlı, kıpırdayamıyorum. Bu iş ne zaman çözülecek? Biz ne zaman bu durumdan çıkacağız derken aktiflik geliyor, hareket geliyor. Bakın buradaki değnek şövalyesi burada da var. İnsan size yardım edecek, işte sizin e, bir şeyler yapmaya çalışacak sizler için. Genç bir enerjidir burada gördüğümüz, e, koşuyor, koştur koştur geliyor. Sizin e, her nedirse durumunuz, gündeminiz size yardım etmeye çalışıyor bu insan. E, merak etmeyin arkadaşlar, bu insan size güzel haberlerle gelecek. Güzel teklifle gelecek. E, evliliğe kadar gider bu iş. Direkt evlilik teklifi al, alabilirsiniz veya e, bu insanla evet doğru düzgün bir şekilde artık yaşamaya hazırım. O da siz de aynı şekilde düzgün bir karar ala, al, alabilirsiniz.
Ve ilişkiye olması gerektiği gibi artık bakış, bakışınız olacak. İkiniz de oturup düşünüp taşınıp güzel bir karar alacaksınız ve bir yola çıkıyorsunuz. Ee, onun dışında aile büyükleri gelebilir, e, devreye girebilir veya fark olabilir aranızda. Eğitim farkı, din farkı, ülke farkı, hayata bakış farkı, yaş farkı, yaşça insan küçük büyük olabilir sizden veya dediğim gibi düzgün bir şekilde bir karar verilecek sizler için bu kurban durumundan çıkın diye. Karmaşık durumu olanlarda her şey gün yüzüne çıkacak. Burada güneş, burada da güneş. Yani gizli saklı hiçbir şey kalmayacak. Her şey ortaya çıkacak. Ee, bazılarınız çocuk gibi böyle çocuksu enerjiyle hiçbir şeyi ciddiye almadan, sorumluluk almadan bu ilişki karmaşık duruma e, karışmış durumdasınız yine de. E, çocuklar gibi eğleniyorsunuz, çırılçıplak geziyorsunuz, <laughs> tozuyorsunuz. Çırılçıplak derken yani yanlış anlamayın. Çocukları burada görüyorsunuz. Yani hiçbir sorumluluk yok sırtında, üstünde kıyafet yok, bir şey yok. Çocuk gibi bakıyorlar ilişkilere. Bazılarınız için budur yani. Evet, ben çocuğum, ben sorumluluk almıyorum, ben keyfime göre yaşıyorum. Böyle bir enerji. Bazılarınızda da çocuklar gündeme geliyor. Karışıyor olaya. Çocuklarla ilgili bir mevzu yaranıyor. Bazılarınızda da artık e, her şey gün yüzüne çıkıyor. Yani üstü kapalı hiçbir şey kalmıyor. Gidişatta ne oluyor? Gidişatta evet biri birisini yakalıyor, görüyor ki e, beni bırakmış <laughs> burada, gitmiş başkasıyla buluşuyor. Bu kafes arkasında kalmış bir bayan var, bir kadın var burada. E, artık e, görüyor bunu, görmese bile hissediyor ki başkaları da var. Bu beni kandırıyor burada. Ee, erkekler sizin hayatınızdaki bayan olabilir. Bu bayan yani zaten karmaşık ilişki adı üzerinde arkadaşlar, ne dedik? Birden fazla ilişkisi olan insanlar. Birisi küsmüş, kafesi arkasında diğeriyle buluşuyorlar, görüşüyorlar, konuşuyorlar işte bilmem ne. Öbürü de uzaktan bakıyor, e, alınıyor, içleniyor, kendi kendisini üzüyor falan, e, içine atıyor bazı durumları. E, bu kadınlardan birisi sizsiniz ya buradaki sizsiniz. Dışarıda kalmış, kafesin dışında kalmış birisi var, sizi görüyor ve çok üzülüyor ve ya biliyor, hissediyor. Bazılarınızda da bu sizsiniz, bunu görüyorsunuz, biliyorsunuz. Onun için burada bir aydınlanma. Sonuç nedir? Adalet. Bakın işte dediğim gibi aydınlanıyor, her şey gün yüzüne çıkıyor ve burada tartışma mahkemeye kadar gider bu iş arkadaşlar. Tartışan, kavga eden insanlar, bunları uzlaştırmaya veya ayırmaya çalışan insanlar da var. Sevgili teraziler, gözünüz açık olsun. Ee, artık e, ya boşanacaksınız ya artık anlaşıp bir araya geleceksiniz. Bu gizli saklı durumları ortadan kaldırmaya çalışacaksınız. Ya da bilmiyorum, herkes yani bu sorumluluk Ya çocuklar için bir sorumluluk alacaksınız. Birisi küsecek, inceyecek, böyle alınacak, e, küs küs böyle kafesin arkasında kalmış gibi hissedecek kendisini. Erkekler de burada zaten kendilerine bir ilişki bulmuş durumdalar ve sonuç olarak burada bir mahkeme durumu var. Kadınlarımız, dediğim gibi bu iki kadından birisi sizsiniz. Sizi görebilirler, birileri yetiştirebilirler ve bu ailenizde veya esas ilişkinizde, partnerinizle aranızda probleme e, sebep olabilir. Onun için çok dikkatli olmanız lazım. Ee, bazılarınızda da e, bu burada şimdi ailevi durumlara bakmıyoruz. Bakın ailede burada görüyoruz ki erkek, hep erkek, yani kadın yok gündemde. Karmaşık ilişkide ne görüyoruz? İki tane kadın var. Kadının birisi kafes arkasında kalmış ve gündemde çocuklar var ya da bir aydınlanma. Sonuç olarak da burada bir kıyamet kopuyor zaten. Yalnız flört edenler, yalnız olanlar flört. Burada daha çok finans ya da dengeli bir alışveriş. Yani taraflardan birisi hep sömürülüyor. Ya sizin finansınızdan faydalanan birileri var, ya siz sürekli birilerine yardım ediyorsunuz, ya da çok anlayışlı, toleranslı davranıyorsunuz. İnsanlara, herkese inanıyorsunuz, güveniyorsunuz, yardım ediyorsunuz. E, veya hmm, ya da bu sizsiniz. Sürekli bir alın benim olsun. Yani bir karşılık yok. Bir denge yok. Dengesizlik var burada. Denge bozukluğu var burada. Evet, karşınıza e, biraz finans olarak güçlü bir insan çıkabilir bu dönemde, böyle aristokrat bir giyimde. Bu insan size yardım edebilir, sizi bu fakir durumdan çekebilir, çıkarabilir. Bu finans olarak bile olmasa duygusal bir durum da olabilir. Artık sizin hayatınıza bir denge getirmek için böyle insanlar hayatınıza gelebilir. Böyle bir durum olursa güzel, yok. E, siz böyle bir güzel bir enerjideyken birisi gelip sizi sömürebilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Gidişatta tılsım kralı güzel bir enerjidir sevgili teraziler. Yani flört eden ve yalnız olanlar, tılsım kralı e, boğa, başak, oğlak olabilir veya bu insan kendinden emin koltuğa oturmuş, hep finans durumunu kontrol eden birisidir ya da birisinin kocasıdır. Gözünüz açık olsun. Çünkü tılsım kralları her zaman birilerinin eşidir. O artık bir statü elde etmiş, bir hayatına düzen getirmiş, kurmuş, hayatının kontrolü kendi elinde olan bir insandır ve yaşlı başlı bir insandır. Dikkatli olun teraziler. Çünkü burada daha çok finans durumu görüyoruz. Evet, size yardım edebilir bu insan ama sizden faydalan, faydalanmak değil de erkeksenizse siz yardım edeceksiniz. Kadınsanızsa size yardım edecekler ama bu sadece finans olarak, burada duygusal bir şey görmüyoruz. Sonuç olarak da burada açığı kapatmak var. Yani boş çabalarınız olabilir. Sizden genç bir insan da e, tekrar e, hayatınıza gelebilir. Bu sizin eksleriniz de olabilir, biliyorsunuz Merkür dönemindeyiz veya yani bu iki erkek arasında kalmış da olabilirsiniz. Birisi fakir, hiçbir şeysi yok ve burada bakın e, hep böyle e, kendinden ağır yükleri kaldırarak bir açı kapatmaya çalışıyor insan. Bu budur. Yerde oturan ve sömüren insandır. Bunun hiçbir şeysi yok. Bu tılsım kralı, bu aristokrat arkadaştır. Bunun her şeysi var.
E, toprak grubundan da olabilir bu insan. Siz bence bu insana e, şans tanıyın. Öbürü zaten hiçbir şeysi yok. E, hiç flört etmeyin onunla. E, erkekler yalnız olanlar yalnızlığına, yalnızlığınıza devam ediyorsunuz. Burada kadın göremiyoruz. Hep yardım ediyorsunuz. Hep çalışmak, para biriktirmek, tüm e, yalnızlığınızı kapatmak için tüm çabalarınız şimdilik boş. Yanınızda bir kadın yok çünkü. Ee, onun dışında hmm, sizden yaşça büyük erkek olabilir arkadaşlar. Flört ettiğiniz insan e, yaşını başına almış insandır ama sorumluluğu var bu insanın. Dikkat edin, evli olmasın. Peki ayrılmış ve küs olanlar, burada bir gidiş var, uzaklaşma var, e, bir mesafe durumları var. E, gitmiş insan almış başını gitmiş. Ya siz gitmiş durumdasınız ya da erkek. Şimdi bu geri geliyor bu arkadaş. E, üç tılsım ve kendisini gösteriyor. Şimdi bu size mi geri geliyor veya gittiği yerde başka kadınlar mı var, onlara mı kendisini gösteriyor? Orasını bu sonuç karta göre değerlendireceğiz arkadaşlar. Burada üç bayan var ve burada kaslarını gösteriyor, becerilerini gösteriyor, bir şey, vücudunu gösteriyor. Kadınların dikkatini çekiyor ve o kadınlardan para sömürüyor bu insan. Ee, bakın yerde şapkası var ve burada güç gösterisi yaparak kadının birini ne bileyim musluğunu yapıyor diyelim, başka bir işini hallediyor bilmem ne, hep böyle kendisini göstererek işte onu da yaparım bunu da yaparım, üç zinciri bir arada tutarak her şeyi idare etmeye çalışıyor. Ama bunu vücuduyla falan yapıyor yani. Size de aynı şekilde gelebilir. Hani gitmişti geldi, hani senin bir işini yapayım, işte sana bir yardım edeyim, böyle bir e, e, bir teklifle size gelebilir. Ama bence gelmese daha iyi. <laughs> Niye? Çünkü bakın sonuç olarak stres. Yani bu gelecek, yine kendisini gösterecek, gidecek, uzaklaşacak ve siz böyle e, transa girmiş gibi kafanız dumanlanmış. Niye geldi, niye gittin? Daha çok sinirlendirdi beni, daha çok beni strese soktu, daha çok beni e, ne bileyim işte böyle kılıçlı, soğuk bir enerjiye getirdi. Yani e, pişman olacaksınız. Bence hiç geri dönmesin bu arkadaş. Onun dışında e, geri bile dönmese bu insan zaten gitmiş. Burada dediğim gibi gidip kendisini başka bayanlara gösteriyor. E, siz de burada yalnız başınıza böyle kafanızı doldurmuş, kendinizi şişirtiyor, şişirtiyorsunuz, dolduruyorsunuz. Gereksiz düşüncelerle falan üzüyorsunuz kendinizi. E, gerek yok arkadaşlar burada ne bileyim işte e, böyle dumanlı dumanlı oturduk. Kafamız şişti, doldu. Kendimizi böyle doldurduk, üzdük, sinirlendik, soğuk. Ee, bazılarınızda bu erkek gelse bile yardım için kadın çok soğuk olacak, çok sert olacak. Çünkü biliyor onun gitmesi kadını çok kızdırmış. Her ne kadar gelip e, gönlünü almaya çalışsa da kadın çok sinirlidir. Bence kabul etmeyecek zaten. Hmm, erkekler sizler için de aynı şey geçerlidir. Gitmiştiniz, uzaklaşmıştınız bu kadını Ve gidip bir yerlerde bir güç gösterişi gösterisi yaptıysanız bu kadını çok kızdırmıştır. Belki de duymuştur. Onun için geri dönseniz bile bu kadın çok sinirlidir. Genel olarak enerjilere baktığımızda bir aktiflik, hareket, sonra bir tıkanıklık, sonra bir aydınlanma, finans durumları ve bir gidiş, uzaklaşma var. Daha çok jokerleri görüyoruz burada. Oy pardon, joker değil de e, şövalyeler görüyoruz. Her yerde şövalye var görüyorsunuz arkadaşlar. E, dikkatli olmanız lazım. Evli olanlar bu erkeğin kendine, özgürlüğüne düşkün havası. E, bakın Aziz de diyor burada size dikkatli olun. Erkekler sizden bir tartışma olabilir aranızda. E, çabalar boşa gidebilir. Bu artık kadınları yani e, çok sinirlendirebilir. Kadınlar bu durumdan artık rahatsız olup e, tartışmalar yaratabilirler ve uzaklaşabilirler, soğuyabilirler sizden. Terazi erkekleri ya da ikizler, terazi, kova böyle bir er, kadın da hmm, gelebilir gündeme ama çok sert, çok soğukkanlı bir kadındır bu dediğim dedik. Avukatlar da olabilir bu insanlar. Onun dışında daha çok böyle boş boş enerjiler var burada. Bir tutarlı bir şey göremedim. Yani bir tılsım kralı iyi güzel oturuyor orada ama yani çevresindeki kartlar sıkıntılı hepsinin. Ee, onun dışında burada da bir aktif hareket, yolculuk, bir küslük. Ondan sonra erkek oturup düşünüyor, taşınıyor, ne yapsam, nasıl etsem falan. İşte bir yol buldum, gidip böyle mi yapsam falan. O da bir işe yaramıyor. Burada zaten bir gidiş, uzaklaşma. Burada da kadınların dediğim gibi bir stresli durumu var sevgili teraziler. Evet arkadaşlar, sonuçta bir haftalık açılımdır. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ben aynı yirmi otuz arası bir açılım yapacağım. Aklınızdaki, kalbinizdeki hareketler, karşı taraf ve üç ortak enerji. E, o şekilde devam etmemi isterseniz size yorumlar yazarsınız. Ona göre değerlendirmeye alacağız. Açılımları ne şekilde yapalım diye. Evet, şimdilik sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.